Uzaktaki Komşumuz Almanya programına hoş geldiniz. Bu bölümde altmış beş senesinde Almanya'ya işçi olarak gitmiş ve halen Almanya'da yaşamakta olan Metin Ünver'i ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Metin Bey.
Merhaba.
İlk sorum, Almanya'ya gitmeye nasıl karar verdiniz?
Sene bin dokuz yüz altmış üçtü. Ortaokulu bitirmiştim. Ee, Hava Lisesi'ne girmek için imtihanlara girdik. Yazılıyı kazanmıştım. Sözlüde bizi elediler. Ee, herhalde e, bir sebep bulmuşlardır neden elendiğimizi. Ona girmeyeyim. Sonra bir arkadaşlık tesadüf ettim. Benim ortaokuldan sınıf arkadaşımdı. Dedi lan böyle Almanya dedi şey arıyor. E, çıraklık eğitimi için gençler arıyorlar. E, dedi, nereye müracaat ediyorsun dedi. İşçi bulma kurumuna dedi. E, biz de ettik. Çağırdılar. İmtihana girdik falan. Kazandık. otuz bir kişi miydi? otuz iki kişi mi falan. Neyse bizi muayene ettiler falan. Hep e, her tarafımıza baktılar. Ondan sonra dediler size haber vereceğiz. E, O gün geleceksiniz Sirkeci'den trene bineceksiniz. Neyse Sirkeci'ye vardı, tarihi söylediler. Tarihleri pek unuttum şimdi. Hangi, hani hangi tarihte gittiğimizi. Haziran'da gittik yalnız, onu biliyorum. Neyse Sirkeci'den bizi tabii bindirdiler vagonlara. Herkese e, kumpanya verdiler. Ve yemek yolda üç gün, o zaman tren üç gün falan sürüyordu. Üç günden de fazla sürüyordu hatta. Neyse e, tabii e, konserveler içinde ton, ton balığı işte e, ne bileyim bir sürü şeyler. Muz. Biz de kırsal kesimden geldiğimiz için muzu falan görmemişiz. Bir tane Ankaralı bir çocuk vardı. Ankara'da doğup büyüme, Şeref diye bir arkadaş. Dedi ki bana, o zannediyor ben uyanığım ben hani biraz şey, hani boyu uzun falan da biraz. Dedim ne var? Dedi ki yolda dedi aç kalırız dedi. Hani bu anıyı anlatayım. Yolda aç kalırız dedi. Ben şimdi bunların elinden bütün yiyecekleri alacağım. Niye? Nasıl alacağım dedim. Bunlara domuz sucuğu diyeceğim dedi. Domuz eti falan. Onlar yemezler dedi. <laughs> Neyse Bulgaristan'a girince kapılar kilitlendi, tren kapıları falan. Uzatmayalım. Çocukların elindeki bütün yiyecekleri aldık. Münih'e kadar yedik onları. Münih'te bizi karşıladılar. Tekrar bir yemeğe götürdüler işte istasyonun altında. Ondan sonra trene bindik. Bu Kuzey Almanya, Kuzey Batı Almanya var. Bölge olarak Kuzey Rhein-Westfalen diyorlar. Orada maden bölgesine gittik. Maden bölgesinde e, bizi otuz üç tane, otuz altı tane ev vardı. Almanlar, maden işçiler oturuyorlar, Alman aileler. E, bu ailelerin de çoğu zaten bin sekiz yüzlerde falan Almanya kömür işçisi olarak getirmişler Polonya'dan falan. Her ikişer katlı evdi. Biz üst katta oturuyoruz, onlar alt katta. Her aile üç tane genç alması mecbur. Evler çünkü şey maden ocaklarının. İşte evde anne diyorduk, ev annesi falan. Kadın şansımdan, kadın da çok iyiydi. Bana da çok sempatisi vardı böyle. Bilmiyorum öbürlerine karşı değil de bana gizli gizli yemekler falan verirdi. Neyse ondan sonra işte iki gün sonra falan bizi Almanca kursuna kaydettiler. Almanca kursunu başladık. Ee, Almanca öğrendik. Ondan sonra da bizi iş yerine götürdüler. Maden altı ay üstte şey etti, gezdirdiler falan, çalıştık. Daha sonra da yer altına indirdiler. Ve gidişimiz böyle oldu.
Peki, peki Almanya'ya ilk gittiğinizde yaşadığınız en büyük zorluk neydi ve bunun üstesinden nasıl geldiniz?
Almanya'da en büyük zorluk, Avrupa'da, Almanya'da değil ya, bütün dünyanın neresine gidersen git, lisan çok önemli. Lisan ve bir de bunların kültürle alakalı. Şimdi eğer sen başka bir kültürden geliyorsan, hele bir de tutucu bir kültürse, bunlarla hani burjuva kültürü almış insanlar burada bireyleşmiş, bireyleşmiş toplumlarla e, feodal bir yapıdan gelen insanların anlaşması çok zor. Bizim şansımıza mı artık ne diyelim, biz biraz ufku açıktık aile olarak da. E, lisan öğrendik. Lisan öğrendikten sonra benim hiçbir sorunum kalmadı yani Almanlarla diyaloğum çok iyiydi. Bir de Türkiye'den gelenlerle pek yabancı düşmanlığı yoktu. O zaman benim zamanımda İtalyanlara çok düşmanlardı Almanlar. İtalyanları sevmezlerdi. Hatta bir anımı anlatayım. Almanca bilmiyorduk. Ee, bizden önce gelen grup var, Zonguldak grubu. Gençler. Onlar Almanca öğrenmişler tabii. Benim de düğmem kopmuştu. Gömleğin düğmesi mi neydi bir şey. Dedim ki lan iğne iplik nereden bulurum? Dediler şurada aşağıda büfe var, git ona. Ee, Almanca de, e, cümle söylediler bana. Geben Sie mir bitte ein Kamel. Kamel Almanca'da deveymiş. Vardık <laughs> büfeci kadın. Dedim geben Sie mir eine Kamel dedim. Kadın şöyle bir baktı, gül. Suratını astı önce. Bir daha söyledim. Ondan sonra <laughs> e, Şaşırdı kadın. Neyse, hani deve olur mu büfede? Deve mi satıyorum ben falan. Ondan sonra düğ- elimle düğmeyi gösterdim hani inle falan. Kadın anladı, güle güle işi bitti tabii. Ondan sonra verdi bana inle iplik falan. Hani öyle şeyler oldu. Ee, ama kırsal kesimden gelmiş çokla genelde o işçiler falan e, hani uyum sağlaması çok zor. Hala da Almanya'da şu anda bile e, o jenerasyonun hala üçüncü, ikinci jenerasyon, üçüncü jenerasyonu da e, adapte olması çok zor. Çünkü aile yapısından gelen bir şey var. Hani kültür demeyelim de onların bir tutucu geleneksel yapısı var. Onun için hep iki yüzlü davranırlar.
Peki günleriniz nasıl geçiyordu?
Çalışırken ama.
Evet, çalışma günleriniz ya da çalıştığınız zamanlar dışında neler yapıyordunuz?
Ya biz şimdi haftada iki gün sanat okuluna gidiyorduk. Bütün gün. Ee, diğer üç günde pratik yapıyorduk madende. <coughs> Ben, bizi yer altına indirdiler. bin iki yüz metre yeraltı. Benim boy bir doksan bir. Ulan baktım şöyle <laughs> dizlerimin üzerinde yürüyorsun. Dedim bu benim işim değil. Bırakacaktım. Sonra arkadaşım birisi dedi ki ulan aptallık yapma. Şu sanat okulu diplomasını al da Türkiye'de hiç olmazsa şey sanat okulu olarak kabul ediyorlardı. Lise bitirmelere girersin falan dedi. Biz de tamam dedik. bin dokuz yüz altmış sekizde işte şeyi bitirdik. Çıraklık eğitimini. Ondan sonra Türkiye'ye geldim ben bir ara. Bu aslında İstanbul Hukuk'a girmek istiyordum o dönemlerde. Çankaya Lisesi'nde sınav bitirmelere girdim falan. Neyse kazandık. Baktım Türkiye benim işim değil. Tekrar geri döndüm. Berlin'e gittim. Berlin Film Akademisi'ne. Orada da ilk hanımı tanımıştım. Ondan sonra da Viyana'ya geçtik. Üçüncü sınıfta. Viyana'da bitirdim okulu. Ee, ondan sonra da iş hayatına başladık işte. Avusturya televizyonda, kameramanlık, Alman televizyonda falan. Yani böyle çalışıyorduk.
Peki benim merak ettiğim şeylerden birisi de pazar günü bu gar buluşmaları yapılıyormuş. İnsanlar birbirleriyle gar buluşmaları yapılıyormuş.
Nasıl? Ha? He.
İnsanlar birbirleriyle sohbet ediyorlarmış orada.
Şimdi
Bunun gibi iş dışı aktiviteleriniz nelerdi?
şimdi e, o tür şeyleri görüyorduk ama hani benim öyle bir şey, karlarda buluşma diye bir şeyim yok. Ama bir misafir falan gelirse hani birisi geliyor mesela Belçika'dan bir arkadaş geliyordu. Buluşma yeri kar oluyordu hani e, tren istasyonunda. E, çünkü en belirgin yer olduğu için ama orada sürekli e, Türkiye'liler, e, Yunanlılar, İtalyanlar pek gelmezdi. Yunanlılar, işte Balkanlardan gelenler vardı bazen, ilticacı hani onlar buluşuyordu. Ee, hani bir getto içinde hani te, o zamanki teknolojik koşullarda telefon yoktu, bir şey yoktu. Türkiye'ye mektup yazıyorlardı falan filan. Hani birisi gelse Türkiye'den işte istasyondan karşılıyorlardı falan. Hani genelde çoğu istasyonlar şeydi onların, oturma odası gibi bir şey oluyordu.
Peki aklınızdan çıkmayan, unutamadığınız bir anınız var mı?
Vallahi anı çok. <laughs> Hani anlatmakla bitmez de. Vallahi bir sürü var şimdi. <laughs> Hangisini anlatacağım ben de şimdi karar veremiyorum. Hani korkunç derecede anılar var burada. Her, her gün anımızdı zaten.
O zaman şunu sormak istiyorum. Şu an neler yapıyorsunuz?
Şu anda emekliyim. Ee, bizim bir derneğimiz var. Multikültür Derneği. İşte e, bu seksen, seksen, yetmiş dokuzdan beri var olan bir dernek. Daha önce hani sadece Türkler için değil bu. Bütün Almanmış işte dünyadaki bütün ırklarla ilgili. <clears throat> Yazar, çizer, entelektüel, ressam işte toplantılar falan. Türkiye'den de pek çok hani ismini sayamayacağım Aziz Nesin'den tutun Orhan Pamuk'a kadar hepsi gelmiştir bizim orada. Hani e, kitap imzalamıştır, konuşma yapmışlardır, paneller olmuştur falan filan. Hala şimdi o multikültürlerle biraz ilişkilerimiz var. Hani gidip geliyoruz, çalışıyoruz falan filan. Hatta geçenlerde, geçenlerde dedimse bundan kaç bayağı oldu. Merdan Yanardağ gelmişti. Onunla biraz oturduk falan konuştuk. Muhabbet. Hani geliyorlar yani Türkiye'den e, entelektüel takım, akademikerler falan. Ondan sonra şey geliyordu Strasbourg'dan öldü bizim tarihçi. Yani o tür insanlar geliyor bize. Latin Amerika'dan yazar çizerler geliyordu. <coughs> Alman yazar çizerler, Günter, Günter Wallraff'tan başla. Server Tanelli. Ha. O da sonra Türkiye'ye döndü. Ve vefat etti yani. Hani şeyimiz e, burada bir belirli, belirli demeyelim de hani herkese açık olan bir dernek çalışmalarımız var. Kültürel, e, ne bileyim, daha çok kültürel.
Hı hı.
<coughs> Boş günlerimizde de genelde bir arkadaş grubumuz var işte. Genelde çok Alman arkadaşlar. İşte geziyoruz, ormana gidiyoruz, Zauna'ya gidiyoruz, yüzmeye gidiyoruz, kayık kaymaya gidiyoruz. <coughs> Hani
Almanya'da kalma düşünceniz var mı? Uzun vadeli planlarınız neler?
valla Türk, Türk, valla buradan artık Türkiye'ye dönemeyiz.
Ee, hatta ben e, ölürsem dahi herhalde buraya gömerler. Hani Türkiye, Türkiye'de kimsemiz yok. Hani aile yapısı, bizim biraderler falan hepsi Avusturya'da okudu. Oradalar. Kız kardeşim falan. Onları da getirmiştim ben Avusturya'da çalışırken. <coughs> Ama gayrimenkuller var Türkiye'de. Onda babam çok sinir olurdu, satmayın benim malımı diye. Satamıyoruz da babamın şeysiyle. Hani öldü babam da satamıyoruz. Öyle duruyor işte. Birilerine verdim öyle bir gariban çocuğa, dedim ek, biz bir şey istemiyoruz. Öyle.
Anladım. İki ülkede de yaşadınız, Türkiye'de de yaşadınız, Almanya'da da yaşıyorsunuz. İki ülkenin birbirleri hakkında en sık duyduğunuz klişeleri neler?
Valla daha önce Türkiye'de ben hani gençlik dönemlerinde bu billur çağındaydık o zaman da ortaokulu bitirdiğimizde e, çok iyi öğretmenlerimiz vardı bizim. Hani dünya ufku açık, dünya görüşü olan öğretmenlerimizin sayesinde hani bizde şey yoktu, hani böyle işte bu gavurdur, şu var, şu falan böyle şeyler yoktu. Daha biz e, daha liberal bakıyorduk yani yurt dışına. E, fakat burada Almanya'da son zamanlarda buraya gelen Türkiye'liler çoğalınca e, Türkiye'lileri e, yalnız bırakıldı. Yalnız bırakınca bunlar geto halinde yaşamaya başladılar. <coughs> O geto halinde yaşayanlar genelde e, tarikatçı grupların eline düştü. Ve bunlar hala Türkiye'deki geleneklerine göre yaşamayı istiyorlar. Onun için de Almanlarla arasında çok e, diyalog olmuyor. Mesela burada doğmuş büyümüş çocuğun çok iyi Almancası var ama e, kafa yapısı hiçbir zaman bunlara uymuyor. İkide bir de gavur, işte gavur e, Müslümanları sevmez falan böyle laflar ediliyor. Almanlar bizi kıskanıyor. Seni Almanlar niye kıskansın? Sen hani Almanlar <laughs> Türkiye ekonomisinin yüzde sekseni Almanların elinde yani. Bu kadar sömürülen bir ülkede Almanlar seni niye kıskansın ki? Hani bizde böyle popülist laflarla milleti e, hani kutuplaştırma şeysi var. Buradaki yaşayan o tarikatçı gruplar. Hani bir sürü tarikatlar var burada. Hepsi onlar Anadolu'dan gelen, kırsal kesime gelen insanlara hakim.
Anladım. Peki ben son olarak şunu sormak istiyorum. En sevdiğiniz Almanca kelime hangisi?
Vallahi Almanca kelime, ya bütün lisanları en, en çok sevilen bütün lisanları konuşabilmektir. Hani <laughs> burada genelde hani bir şey verirler mesela, bir şey ikram ediyorlar sana. Hani en azından teşekkür etmesi, hani bir teşekkür etme. Türkiye'de o yoktur. Hani sandalye versen bile teşekkür eder. Hani yardım etmek değil, yani sandalye bile versen. Hani Türkiye, Türklerde o yoktur. Yani Almanlarda genelde şeydir. E, ne derler? Kibar mı diyelim? Kibar insanlar hani bir şeyin karşılığında teşekkür etmesini bilirler yani.
Almanya'daki deneyimlerinizi bizimle paylaştığınız için ben de teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Uzaktaki Komşumuz Almanya programında bugün Metin Ünver'i ağırladık. Bize Almanya yolculuğunu anlattı. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.